Aile içinde sen ikinci evlilik şakaları yaptın mı? Şeytan bunu hissettiği an senin hanımına da bu adam kaçak işler yapıyor diye fitne düşürüyor. Kadın da durup dururken ikide bir senin telefonunu kontrol ediyor. Gittiğin yeri anında basıyor. Aa, ne oluyor la diyorsun. Yaptığın bir şakayı şeytan değerlendirdi. Yapacak hiçbir şey yok. E nasıl kurtulacağız bundan? Başka programlara gireceksin. Kur'an programına gireceksin. Sana Mısırlı bütün hafızları getirecek bu sefer. Misal yani. Demek ki asıl program, neden biz günahlarda ısrar ediyoruz, tövbeyi erteliyoruz'un cevabı şeytanın süslemesidir. Bu süslemeyi nasıl yapıyor? Her şeyden önce biliyoruz ki şeytan bu süslemeyi küfre davet ederek yapıyor. Allah'ı yok kabul et diyor. Şirk koş diyor. Birinci, yani şeytanın ana çalışma alanı budur. Ama bunu herkese her an yükleyemiyor tabi. Çünkü <clears throat> mesela kadınların elindeki akıllı telefon Dünya Savaşı'ndan çok yemek programlarını çağrıştırıyor. Çünkü hep yemekten konuştukları için onlara da telefon yemek programı veriyor sürekli. Erkeklerinkine de savaş programı, futbol programı veriyor. Yani Müslümanları meşgul edeceği şey başka iblisin, kafirleri meşgul edeceği şey başka, ama ana eksende onun programında kafirleri küfründe sabit tutma, Müslümanlara da mümkün olduğu kadar çıkın dinden, küfre girin, kafir olun, müşrik olun deme vardır. İkinci olarak Allah'ı ve peygamberi inkar etmeyenlerin Allah hakkında, peygamber hakkında bilmedikleri şeyi konuşturmasını sağlamak. Zaten inkar ediyorsa Allah böyle der, böyle buyurur demiyor. Ona dedim çünkü küfür var zaten başında. Ama Müslüman bir insana hocadır, yazardır, çizerdir, öğretim üyesidir, akademisyendir. Ona da Allah'ın ve peygamberin söylemediğini söylettiriyor. Böylece onun kökten kazıyıp bitiriyor. Sonra da tövbe ettirmiyor onu. Ve sürekli kötü tarafı şirin gösterir. Haramı şirin gösterir. Nedir haramı şirin göstermek? Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müminlere ne tavsiye ediyor? Örnek olsun diye bunu konuşalım. Yani sokakta bir kadın görüp de kalbinizde bir kıpırdama olduğu zaman hissiyatınızda evinize gidin, o da kadın buyuruyor. Ne kadar tabii, ne kadar babacan bir ifade. Bir babanın evlada nasihati gibi. Gidin evdeki de helal, aynı, tek farkı helal, öbürü haram. Hayır, evdeki dünya kraliçesi olsa dışarıdaki daha güzel görünür. Buna biz atasözünde komşunun tavuğu kaz görünür diye benzetme yapmışlar. Atasözü çok güzel. Komşunun tavuğu ya bu, kazdır o. Çünkü kaz iki üç kilo geliyor, tavuk bir kilo geliyor. Daha etli. Haram böyle cazip görünüyor. Bu bir şeytan taktiği.
Ve bakıyorsun şeytan aynı şekilde sonunda sapıklığa götürecek düşünceler üzerinde tartışma ortamı oluşturuyor. Müslümanlar bir konuyu konuşuyorlar. Bunun sana bir faydası var mı? Ali mi haklıydı, Muaviye mi haklıydı radıyallahu anhuma? Hangisi haklıydı? Sana ne? Sana ne? Hakem mi tayin edildin demiyor. Acaba, acabalarla sonunda birine hakaret ettiği için ahiretini yakıyor. Bu şeytan taktiği. Ve şeytanın en önemli taktiklerinden biri insanların avret açmalarını, avretlerini açmalarını sağlıyor, bakmayı sağlıyor, haya damarlarını çatlatıyor. Haya damarı çatlattıktan sonra namaz, boz, namazı bıraktırmak, orucu bozdurmak çok kolay. Cihadı ağır gösteriyor. Silahlı cihadı, kalem cihadını, para cihadını, bedensel cihadı ağır gösteriyor. Allah yolunda infak etmeyi zor yapılmaz bir iş gösteriyor. Müminlerin birbirlerinden nefret edecek kadar aralarına soğukluk sokmaya çalışıyor. Müminlerin hatalarını abartarak birbirlerinin gözünde şişiriyor ve aynı şekilde dünyada olup bitenlerle umudu tükenmiş, çökmüş kafalı müminler oluşturmak isteniyor. Dünyayı mümkün olduğu kadar ebedi kalınacak yer gibi göstermeye çalışıyor. Zira dünyayı sevdirdiği kadar ahiretten koparacak. Ahireti yüzde doksan seven birine yüzde yirmilik dünya payı açtıramaz. Öyle bir hesap açtıramaz. O yüzden dünyayı yüzde on sevdirebildiyse bir insana yüzde on ahiretten kırpacak. Ahiret amellerinden kırpacak. Yüzde otuz becerdiği zaman ahiret yüzde otuz kırptı demektir. Yüzde seksene çıkardığı zaman dünya bağlantılarını ahirete yüzde yirmi kalacak. Hiç çaresi yok. Bunun için şeytan geleceğe çalışıyor. Ahirete imansız gitsin de dünyada ne kadar namaz kılarsa kılsın öyle düşünüyor. Mümin kısa vadeli olmamalı, uzun vadede ahiret hesapları yapmalı. Ve aynı şekilde kafirlerin şirin görünmesi de müminlerin aleyhine bir durumdur. Kafirleri teknolojileriyle, şehirleriyle, hayat tarzlarıyla nasıl beceriyorsa muhakkak şirin göstermeye çalışır. Ve bir başka özellik unutturmasıdır. Alacağını unutturmaz, borcunu unutturur ama. Hanımının iyiliklerini unutturur, Hanımının küçük bir hatasını gözünün dibinde tutar hep. E insan olarak da çok hata görünce etkilenip ona karşı soğursun. Şeytan taktikleri bunlar. Allahu Teala'ya ibadet olan namaz, oruç gibi işlerde hep engeller gösterir. Mesela birisine telefon edecektin. Aslında da önemli bir işti. Onu unutturur sana. Ezana iki dakika kala filancayı arayacaktık hem de geç kaldık ya der. Sen de onu ararsın. Namazı da camiye gitmezsin. Bir kere cemaat kaçırdın mı şeytan bir kadeh kaldırmıştır o işten dolayı. Mutlu olmuştur o. En azından bir namaz. Kaldı ki daha fazlasını da yapar tabii. Ve sihir, büyü, kehanet gibi işleri canlı tutar. Burada <clears throat> çok önemli ama çok önemli bir noktaya temas edeceğim. Bu kadar teknoloji, yani akıllı telefon çıktı. Akıllı telefon. Benim ne düşündüğümü neredeyse okuyacak. Gözüme bakarak şifresi açılan telefon çıktı. Ben yürürken gözümü görüp kapıyı açan otomatik kilit çıktı. Ya dünya bu kadar büyük teknolojilere bulaştı. Elhamdülillah, Allah'ın nimeti bunlar hep. Gel gör ki hala büyü, hala sihir, hala kahinlik, hala falcılar revaçtalar ya. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bu çağda büyücülük, kehanet olur mu ya? Lazer ışınıyla helak et bu köyü diyecek güce ulaştı insanoğlu. Hala büyüyle bağlayacak, çağlayacak, onu bozacak, onu iyileştirecek. Neden? Çünkü şeytanın sektörü bu. Bu sektörü öldürmüyor şeytan. Onun için işte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar şiddetli bir şekilde uğraştı bu işleri kaldırmak için. Onun için Kur'an-ı Kerim'in son sureleri bu işleri lanetlemek, Allah'a sığınmak için indirildi. Bunlar hep şeytanın meşguliyet alanları. Ve önemli bir hususta Allah'ın yaratma tarzını değiştirmektir. Çok önemli bu diyoruz bunun için. Çünkü insan orijinal kimliği bozulduğu zaman her türlü yanlışa müsaittir. Yani bir e, insan erkek olarak yaratıldı, öbürü de kadın olarak yaratıldı. Erkeği kadın, kadını erkekleştirecek bir eylem yaptığınız zaman bir daha o orijinal insan olmayacaktır. Bu bir gerçek. Şunu da unutmamamız lazım ki şeytanın bütün bunları yaparken teknolojikti vesaireydi bir silahı yok aslında. Tek silahı vesvesedir. Vesvese neye deniyor? Sinyal gönderiyor. Beyin ve kalbe sürekli sinyal gönderiyor. O sinyallerden etkilenip frekansını tutturunca da insanı e, mesajını alır hale getirmiş oluyor.
İşte bu canlı örneği bunun e, akıllı telefonlar gibidir. Akıllı telefonlar nasıl senin ne istediğini anlıyor? Çünkü ilk gönderdiği sinyalde ya da senin ilk aramanda senin arzunu keşfetti o. Ondan sonra sana hep onu gönderiyor. Dolayısıyla şeytana lanet etmeye hakkı yoktur kimsenin. Sen niye lanet ediyorsun ki? Sen bunun peşinden gidiyorsun. E Allah-u Teala'ya dua edip bunun peşinden gitmemek, ilk sinyali vermemek lazım. İlk sinyali sen verdikten sonra o senin ne istediğini anladı mı iş işten geçti. Yoksa şeytan gaybı bilmiyor. Şeytanın elinde bizim kalbimizi okuyacak bir şey yok. Vesvesesi var. Yani sinyaller gönderiyor. Pist, pist, bak buraya, bak buraya, bak buraya diyor. Baktın mı? Tamam gel beraber gidelim diyor. Bakmadın mı? Yoluna devam ediyorsun. Trafikte de böyledir. Şoför ikide bir sağdaki levhayı, soldaki levhayı okursa toslarsın önündekine. Önündekine toslamamak için hep önüne bakacaksın. E Allah-u Teala cenneti önümüze koydu. Niye biz başka yere bakalım? En-Nahl suresinin doksan dokuz ve yüzüncü ayetleri yani Allah-u Teala'nın son sözüdür. Kıyamet günü bütün gerekçeler, özürler bitmiş olacak. Hani kaba bir ifadeyle dırdır etmek yok. Her şey ciddi konuşulacak. Neden? Allah-u Teala kanununu koydu. Nahl suresinin doksan dokuzuncu ayetini görmedin mi diyecek. Ne buyurur Allah-u Teala orada? İnnehu leyse lehu sultanun alellezine amenu ve ala rabbihim yetevekkelun. Şeytanın iman edip Rablerine dayananlara geçecek bir sözü yoktur. Etkisi yoktur demek bu. İnnemâ sultanuhu, onun gücü, etkisi alellezîne yetevellevnehu, onu sahiplenenleredir. Vellezîne hum bihi müşrikûn. Aslında onların içlerinde de e, Allah-u Teala'ya karşı zaten şirk vardı. Gizli veya açık veya aleni şirk vardı. Bu ayet net bir şekilde kilitliyor bu meseleyi. Mümine şeytan aslında dokunamaz. اَلَّذ۪ينَ يَتَوَلَّوْنَهُ. Sen dokunmayı istediğin için seni geldi buldu o. Evet, sen doğduğun dakikadan itibaren etrafında duruyor. Elinde mızrağı bekliyor. Bir dakika gitmemiştir. Sen uyurken bile başında bekliyordur. Senin için birisini görevlendirdi. Evlendin, bir kişiyi daha görevlendirdi bozmak için yuvanızı. Ama sen ilk defa hanımının bir meselesinden hoşlanmadın ya da kocanın bir meselesinden hoşlanmadığın için niye böyle yapıyorsun canım, kaçıncı defa oldu? Artık özür, yani özür bile kabul etmeyeceğim, haberin olsun dedin. Baktı ki bunlar Yemek konusundaki şakalardan kavga ediyorlar. Bitti. Bu, bunu anladı. Sürekli sana o programı gönderecek o. Sebep sen oldun. Affedilebilir. Önemsenmeyebilir. Bir konuyu niye önemsedin? Kaynanan sana hakaret etmiş. yetmiş yaşında kadın. Ettiyse etti canım. Tamam anneciğim sen haklısın deseydin bu iş bitecekti aslında. Vay bu yaşta ben bu sözü nasıl işitirim, çocuğumun yanında bana hakaret ettin. Ha, kaynana önünde dayanamaz bir yürek sahibi bu. Anladı. Ondan sonra ondan sonrası kolay onun için. Saatte bin program gönderir sana izle diye. O cep telefonu akıllı da bunun aklı ondan fazla o açıdan.